İyi akşamlar arkadaşlar. Bir arkadaşın gönderdiği onuncu sınıf fizik e, direnç konusuyla ilgili sorumuz var. Sorumuz Esen Yayınları onuncu sınıf fizik konu özetli soru bankası sayfa on yedi soru beş. Sorumuz şöyle. Kesitleri ve uzunlukları bu şekilde olan iki tane X Y iletkenlerimiz var. Şekil bir ve şekil ikideki boyları iki L ve L yarıçapları R ve iki R olan X Y tellerin yapıldığı maddelerin öz dirençleri oranı rho x bölü rho y eşittir üç K bölü iki K'dır. Buna göre R X bölü R Y oranı kaçtır? Burada bir iletkenin direnci neydi arkadaşlar? Belli özelliklerine bağlıydı. bir cinsine, iki boyuna, üç kesit alanına bağlıydı. İletkenin direnci nedir arkadaşlar? Öz direnci cinsinden dolayı çarpı boyu bölü kesit alanı. Budur. O zaman R X, X için yazarsak R X öz kütle, şey, öz direnci nedir arkadaşlar? Burada gördüğünüz gibi üç K olarak verilmiş. üç deyip iki yazıyoruz. üç K boyu iki L. Kesit alanı nedir arkadaşlar? Burada yarıçapı verilmiş. Kesit alanı daire olduğu için pi r kare olur. Sağdaki iletkenin kesit alanı nedir? Pi iki R'nin karesinden dört pi r kare çıkar. Ben buna A dersem buradaki iletkenin L, Y iletkeninin kesit alanı ne olur? dört A olur. Bunları kullanırsak daha rahat olur. Dolayısıyla X'in kesit alanı yerine ne yazacağız arkadaşlar? A yazacağız. Bu R X'in direnci. R Y'yi yazalım. Burada gördüğünüz gibi öz direnci iki K olarak verilmiş. Boyu L kadar. Kesit alanı ne kadar arkadaşlar? dört A kadar. Ne yapacağız arkadaşlar? Bizden bunların oranı isteniyor. Biz de oranlarını alacağız. R X bölü R Y eşittir. R X nedir arkadaşlar? üç K çarpı iki L bölü A. R Y nedir arkadaşlar? iki K L bölü dört A şeklinde yazabiliriz. Buradan K'ları L'leri götürebilirsiniz tabi. Şöyle. Bu işlemi yaparsak üstte ne var arkadaşlar? altı bölü bir olur. Çarpı, şunu da şunu sadeleştirebilirim. bire iki diye. Altta da ne var arkadaşlar? bir bölü iki var. İsterseniz üstte altı yazayım. Altta da şu bir bölü iki yazayım. Bu işlemi yaparsak arkadaşlar altı çarpı ikiden ne olur arkadaşlar? iki bölü birden on iki ifadesini buluruz arkadaşlar. Yani X'in direnci Y'nin direncinin on iki katı imiş deriz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Arkadaşlar sorularınızı da bana Şeker Fizik Instagram adresinden kaynak sayfa ve sorunu bildirerek gönderebilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar. Hoşça kalın.